Amerika Birleşik Devletleri otomotiv sanayinin merkezi durumunda olan Detroit, ülkenin tarihinde iflasını isteyen en büyük şehir oldu. Detroit'in kreditörlerin yüksek miktarlarda zarar etmesi beklenirken, belediye çalışanlarının emekli maaşları ve sağlık ödenekleri de tehlikeye girmiş oldu. New York, Cleveland ve Philadelphia'da geçmişte iflasa çok yaklaştığı Amerika Birleşik Devletleri'nde Detroit bu aşamaya kadar gelen ilk büyük şehir oldu. Amerika Birleşik Devletleri tarihinin bir şehrin aldığı en büyük iflas kararının geçerli olması için hakim tarafından onanması gerekiyor. Bir zamanlar otomobil sanayinin merkezi konumundaki Detroit'te bugün sokakların %40'ında sokak lambaları yanmazken 78 bin terk edilmiş bina bulunuyor. 1950 yılında nüfusu 1,5 milyon olan Detroit'te bugün 700 bin kişi yaşıyor.